Adamın biri bir gün Microsoft'ta iş görüşmesi için gidiyor, girmek istediği iş de tuvalet temizleyiciliği. İnsan kaynakları yöneticisiyle görüşüp tıkanmış bir lavaboyu temizleyip testten geçiyor. Yönetici testi geçtiğini, hangi gün saat kaçta işbaşı yapacağının kendisine e-mail yoluyla iletileceğini söylüyor. Adam, bilgisayarı olmadığını, dolayısıyla e-mail kullanmadığını açıklıyor. Bunun üzerine yönetici, üzgünüz e-postanız yoksa sizi işe alamayız. Adam da çaresiz dışarı çıkıyor ve cebindeki on dolara yirmi kilo kiraz alıp sokakta satıyor ve sermayesini büyütüyor. Adamın her geçen gün işleri büyüyor ve beş yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük nakliyat şirketi haline geliyor. Bir gün bu adam sigorta yaptırmak istiyor, sigortacı adama mail adresini soruyor, adam da e-posta kullanmadığını söylüyor. Sigortacı şaşırıyor ve soruyor, e-postanız olmadan böyle bir şirket kurmuşsunuz, e-postanız olsa kim bilir daha neler yapardınız. Adam cevap veriyor, eğer e-postam olsaydı şu anda tuvalet temizliyordum.